Ben PFDK'nın elemanı değilim. Bana ancak aynı ayıp Ahmet dedirten bir olaydır.
Para cezası veremez.
Şimdi alır ve şeyi alır yani parayı gelir alır. <laughs> Alabiliyorsa buyursun.
Aa,
Ne ya?
Parayı vereyim mi al.
hocam Fatih Terim gibi. Onu çekme bunu çek dedi.
Ben öyle bir şey demedim. Ben öyle bir şey demedim.
Hayda.
Ben öyle bir hadsizlik yapmam. Böyle bir saygısızlık yapmam. Al,
Onu çekme bunu çek.
Ve bunu çek. Rasim Ozan.
alabiliyorlarsa gelip parayı alırlar. Dedi ki bana şu kadar sayı olursa ancak bir federasyon
Ay fark etmiyor.
Oğlum bunu kaldırın bu ne?
başkanı adaylığını.
Oy verdim yapmayın ben de verdim dedim. Tövbe yarabbim
Hayda.
İmza verdim, imza verdim.
ya Resulallah. Ver bize.
Bunlar da rejiden.
İmza verdim imza.
Ya bu ne şu laf ya? Mehmet Büyük.
Ya şimdi bunu da demeyin ben de verdim. Şimdi bu şey gibi oluyor.
Bak nereye çekecekler evet.
LGBT yaklaşımı gibi oluyor. Tövbe estağfurullah. Lan Rasim. Rasim dinle.
İyi hocam böyle ha.
Neyi yakaladı 2 dakikada
Tamam.
Sayın Mehmet
hocam ya.
O değişirken düştü.
Büyükekşi. Sayın Mehmet Büyük dedi ki hocam dedi.
Ne yıkılıyor?
Buyurun başkan adayı dedi. Hani bir laf vardır. Uzuv nedir uzuv?
Hocam.
Kol ve kollar ve bacaklar.
Başka şey de uzun hocam.
Uzuvundan aşağı, uzuvundan aşağı müsaade et.
Gomis de var.
Kasımpaşa. Uzvundan aşağı, uzuv, kol. Aşağı Kasımpaşa. Tekrar söylüyorum. Donat.
Tabii.
Saat 2'de yarın mesai canlı 6 gayet iyi rakam.
Abi yetmez ama evet.
Daha da artar da.
Dur sana soracağım.
Mesela evet tehlikeli.
<laughs> Sana soracağım. Şimdi Rasim abi sen.
Beyler mezardan bile arkadaşlarınızı çıkartın, YouTube'a üye olsunlar.
Aa, hocam çok tehlikeli bir laf. Hocam kusura bakma tutukluyoruz seni. Ufuk hocayı alın.
Ha, ters kelepçe.
Hocayı alın.
Ufuk gelsene. Ters kelepçe.
Hocayı alın.
Dikkat omzum sakat. Ters kelepçe.
Mezardan bile çıksınlar dedi.
Bu laf hatırlıyor musunuz bu lafları?
Hocam niye bu lafa girdiniz şimdi?
Ya ne bileyim ben ha.
<laughs> Ya abi geyik yaparız.
O dedi ya şey dedi ya. Bir şey
Yetmez ama evet dedi o dedi o dedi.
Ben dedim yetmez ama.
yetmez ama deyince birden bunu demek geldi şimdi.
Ya bak bu programda her şey var kardeşim.
Bana ne ya?
Biz böyle sahanın içini konuşalım deyip de yavşaklık yapmıyoruz. Devam söyle.
Futbolun beyler, futbolun lütfen güzelliklerini konuşalım.
Sahanın içini.
Futbolun güzelliklerini konuşalım.
Sahanın içini.
Hakem konuşmayalım.
Sahanın içini.
Güzel golleri konuşalım.
Sucukçum.
Ya şimdi bak.
Bakın bir kural vardır insanoğlu ile ilgili.
Hatırlıyor değil mi onu?
İnsanoğluna LGB dersin, kavga çıkartır. Bilmem ne yaparsın aldırmaz diye bir laf vardır ya.
Tabii canım ya.
Saçmaladım, alakası yok. Devam.
<laughs> Neyse hocam olmadı, olmadı bu.
Hocam dur.
Tabii onu şey...
Eralp Yücel.
He.
Türkiye Kupası mı daha zorlu bir kupadır? Yoksa Avrupa Konferans Ligi mi daha zorlu bir kupadır?
Abi o kadar değil ya.
Dur.
Chelsea şimdi saçmaladım.
Samimi.
Ya Samet şu Avrupa bir dakika. Murat'ım azıcık
Samimi soruyorum ikinize.
Bir dakika, bir
geri, azıcık geri.
Cevap verin. Cevap verin.
dakika hocam. Niye Rasim abinin sorusunu hafife almayın?
Bu takımlardan 5'ini sayabilir miyim? Abi çoğu takımı tanımıyoruz ya.
Var, ben biliyorum.
UEFA'dan gene.
Hocam 5 takım saysanıza.
Sayayım. En alakası sayayım mı?
Sayın.
Başka.
Hayır, başka şeyde Avrupa Ligi'nde.
Bak karıştırdı. O konferans ligi.
Konferans Ligi'nde. Konferans Ligi'nde. <laughs>
Bak konferans işte.
Konferans liginde mi? Çukurikiku.
Ya işte yok abi böyle takımlar yok.
Çikuraçi. Arnavut mu ne oradan? Çikuraçi.
Bak.
Şerif Tiraspol. Sayıyorum.
Şerif değil, Şerif UEFA Ligi'nde.
UEFA.
Ümidi gör.
Ümit'i göster.
Bir dakika.
Ümit öfkelendi.
Sayıyorum.
Ümit'i göster. Bak benden daha kötü yapıyor.
Sayıyorum. Bir dakika bekle. Sayıyorum.
Abi.
Bu sene Fenerbahçe Köyferans Ligi şampiyonu olur. Atina'da kupa kaldırır mı?
Şimdi yaptığım büyük saygısızlık bu.
Hayda. Niye hocam?
Bir Galatasaraylı olarak
Ya bir tane tanıdığımız takım yok. Siz saydınız, ben tanımıyorum 2-3 takım.
bir dinle, bir dinle. Yani Köyferans diyerek konferans kupasını aşağılaman biliyorum.
Köyferans Ligi. Klausik'i tanıyorsan namerdim.
Hayır, bizim kasapların şeyi, o Faroe Adaları, Faroe Adaları.
Klausik diye bir takım olur mu?
Ya Klasvik.
Gent tamam.
Tamam.
Maccabi Tel Aviv tamam.
Tamam.
Zorya'yı biliyorsan namerdim.
Ama bilmiyorsunuz hocam.
Başıcı. Aa biliyorum zor ya.
Breidablik. Breidablik'ten bir oyuncu söyle.
Johansen.
Ya uydurma.
Brady hangi ülkeni bil?
<laughs> Bu da Danimarka herhalde.
İzlanda. İzlanda.
Dinamo Zagreb tamam.
Okey. Victor okey.
Victoria Pilsen tamam. Astana abi, orası Avrupa değil abi.
Kazakistan.
Astana ne demek abi?
Tamam.
Asya orası.
Balkani geç.
Balkani'de bir oyuncu söyle.
Makedonya.
Oyuncu söyle bir tane.
Süleymani.
Ya uydurma ya abi. Bir Aston Villa var bak, ismi o da.
Tekrar söylüyorum.
Zrinjski'den bir oyuncu söyle.
Nereden?
Zrinjski bak.
Nerededir ilişki oğlum?
AZ Alkmaar, Aston Villa, Legia Varşova. Zrinjski ne abi?
Zrinski.
Zrinjski neresi?
Zrinjski şey Makedonya ya da Bosna Hersek oralardan.
Ferencvaros Budapeşte. Bir oyuncusun söyle.
Ha?
Ferencvaros'tan bir oyuncu.
Karoli
Ya uydurma.
Zrinski nerede var ya?
<laughs>
Gusev. Evet.
Ben söyleyeyim mi?
Sallıyor abi sen. Sallıyor. <laughs>
Kardeşim tikim var. Sallanma.
Ti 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 ti.
Abi herkese tik var. Ümit
Tikmişim tikini.
<laughs> Aa, bu yayın deli.
Şey. Hadi lan hadi. Ya hadi bunalıma
Durun
Bir dakika.
girdim.
anlamadım.
Bir soru var.
Ulan 2 saat oldu.
Bir dakika hocam. Rasim abi soru.
Müthiş bir.
Reno gibi ya. Koy Jean resmini.
Bak mesela Jean-Paul Belmondo. Yakışıklı bir adam mıydı?
Ben değildi ya.
Hayır. Alain Delon'un ancak şeyini taşır.
Alain Delon yakışıklıydı.
Testisini taşır.
Ama Jean-Paul
Fakat Jean-Paul Belmondo, bir dakika, Jean-Paul Belmondo bir karizma canlı gördüğüm için bu ne dedim
Ya hocam benim program tesis programına döndü kurban.
Tabii.
ya? Yanında da ufak tefek bir herif var. Aa!
Çok öldü Jean-Paul.
Yanındaki ufak tefek herif Alain Delon. Neptün, Jüpiter, Satürn arka arkaya gelirse, bakın Neptün, Satürn, Jüpiter arka arkaya, ben astrolog değilim.
Sen bir geldi böyle. Teknik adamlık kariyerini meydan.
Bir şey olurmuş. Tamam mı? Şey bilmem ne yörüngesine görüngesine girerse bir şey olurmuş. Türk futboluna bir şey girdi bu hafta.
Ne girdi hocam, aman Allah.
Bir yörüngeye girdik Türk futbolu. 3-1, 3-1, 3-1 kolay değil. Bir maçın 3-1 bitme ihtimali
Bir anda diyorsun yakalanması.
Samet alt yazı yazın.
1/35'tir.
Türk futboluna bir şey girdi bu akşam.
1/35'tir.
3-1. Üçün biri girdi.
1/35 çarpı. Hayır.
Oo hocam çok ayıp bunlar ya.
Ben öyle bir şey demiyorum.
Türk futbolundan özür diler misin hocam?
Oğlum 3'ün 1'i diyen sensin. Oğlum hep aynı taktikleri yapıyorsun.
3-1, 3-1, 3-1.
Bu gece Beşiktaş'ın
Onu kastetti değil mi? Gece 1, 1:30. Bak hoca aynen şöyle. Küçük bir telefon. Yani böyle bir telefon. Bak hocam olsun. Oo, bak aynen. Hemen sana döndü. Bak hemen sana döndü. Ümit Demir. Rasim.
Benim o sahte video var ya. Bak iyi
Ha.
Aa,
hatırlayın. İyi hatırla.
Ben yapmam öyle sana.
Dur hayır
Rasim abinin
Hayır hayır.
şöyle kötü değil yani bilim bilme.
pornosunu gece gördüler.
Sonra 2 dakika baktılar.
Telefonu ver.
Dur 2 dakika baktılar. Sen değil, sen değil.
Seni nereden tanıdılar abi?
Hayır bak başta Rasim Ozan diye girmiş.
Evet.
O arada her şey bekleniyor ya kaset. İyi hatırla hocam, zihnin zorla.
Tabii tabii.
Oo dedik ya, kötü niyet yok. Yani bir şey çıkmış. Ümit'e gösterdi. Ümit de orada hani bir şey diyeceğim. Ya bir de bir erkek hani çıkmış güler müler. Oo falan filan. Sonra dedik, o ikisi de değil. Ama yayındayız.
Evet.
17, 20, bir dakika.
Yani bir şey söyleyeyim. Canlı yayında porno mu izlediniz?
17 17-25 Aralık darbe teşebbüsünün başlangıcı Beyaz Futbol'da 16 Aralık gece 1.30'da Yani 16 Aralık'ı hatırladım Ümit, iyi hatırladım.
17 Aralık gece 1.30. 17 Aralık gece 1.30'da oldu.
Hatırladım sana gösterdiği anı.
Hatırladım.
Böylelikle
Dedi ki hatta ben çıkışta 2 sene yedim. Dedim ki sabah bambaşka bir şey uyanabiliriz. Bu normal değil. Hakikaten sabah bir kalktık.
kıyamet koptu.
3 bakan çocuğu. Bilmem bugüne daha gider.
Tabii.
O gecedir 16 Aralık'ı 17 Aralık'a bağlayan gece 17 Aralık gece 1, 1, 1.30.
17'ye bağlayan gece.
Kalite. Şimdi şu var. 60. dakikada ben bir tweet attım.
Evet hocam.
Dedim ki Galatasaray ya ne alakası var?
Zaten o tweet döndürdü hocam. Ha, ne olduysa o tweetten sonra oldu.
Ben tweet attım diye mi Bayern?
Ne attı ne attı yine?
Dedim ki Galatasaray, hayır, şomlukla alakalı yok.
Yine şom ağzını konuşturdum.
Galatasaray Ziraat Türkiye Kupası'nda siyah kıyafetli bir takımla oynuyor. Tek kale oynuyor. Maç tek kale. Gerek yok Ziraat Kupası'na böylesine sıradan takımları almaya, alt lig takımlarını dedim. Bayern Münih'i 60 dakika boğan, yok eden, Ümit'in deyimiyle testis geçen.
Ya. Testis. Nereden buldun o lafı Allah?
Testis biliyorsunuz tıpta memeli hayvanların
Uçar söyledi.
Hocam burası YouTube değil mi?
erkeklerinde hayır, onu ben bilmem.
Taşak geçti diyebilir. YouTube burası.
Sen diyebilir.
Ben diyemem. Ben yakıştıramam kendime.
Ha tabii YouTube'da da denebilir değil mi?
Ya köküne kadar.
Ne abi? Sana serbest.
Hocam ya bir dakika, sen diyemem dediğin en sevdiğin filozof kim bu sik diyen adamsın sen ya.
Şimdi ben bunu diyemem. Yani o böyle bir adam var.
Var.
Kim bu sik?
Tabii tabii Koreli eski vali.
Koreli.
Kim bu sik?
Koreli.
Kore valisi.
En sevdiğin şarkı?
Tabii eski Kore vali.
Sukiyo. Şimdi bir dakika, orada biz Rasim ve Ümit'le yıllar içinde çok yaptığımız için şimdi Rasim geldi buraya da pandemi getirdi. Pandemi şudur. Covid hani geliyor ya bir ülkeye, anasını ağlatıyor.
Ben böyle, beni ne davet ettiniz kardeşim o zaman pandemiysem ben?
Yok.
Hayır, pandemi desin demedim.
Oğlu. He.
Pandemi nasıl yayılıyor? Rasim buraya geldiğinde de bu makaramsı ortam birden daha ikinci dakikada ayağa kalktı.
Ama şu demek, pozitif enerjisi çok yüksek olduğu için
Öyle diyebiliriz, öyle diyebiliriz.
Yani offside'ımsından sonra bir de makaramsı mı çıktı?
Bak aramsı.
Tabii makaramsı bir Rasim var, şu var.
yani
Ayaklarımı
Sesi de çıkmıyor ne
yapamıyorsun.
yalıyor, buraya geliyor, zıplıyor, ben
güzel ha.
Bir dakika, bir dakika, bununla bitirelim.
dikkat edin. Tamam, bir dakika.
Wanda Nara bir açıklama yapmış. Samimi soruyorum ama gülmeyin bak.
Tamam.
Açıklama Wanda Nara'nın.
Tamam.
Icardi'nin başarısının altında iki futbolcu soruyor ama gülmeden cevap verin.
Tamam.
Icardi'nin başarısının altında yatan en önemli faktör profesyonelliği.
Evet.
Mesela maçtan önce asla seks yapmayız.
Ya bırak bu işler, aile hayatı.
Wanda Nara. Vallahi açıklamış ama hocam ciddi söylüyorum.
Sadece maçtan sonra ve o da maç iyi giderse, eğer mağlup olmuşlarsa yüzüme bile bakmak istemiyor. O gerçek bir profesyonel. Hakikaten ikinize soruyor. Bu efsanedir.
İçer misin?
Maçtan önce seks performansı etkiler mi?
Önce büyükler abi.
İçiyor musun?
Önce büyükler.
Ben mi?
Samimi söylüyorum.
Ben anlamam bu işi.
Ben içeyim.
Ya yapma abi, bu ayıp bir şey değil ya.
O içmiyorsa ben içeyim.
Samimi söylüyorum ya. Mesela ben bunu Ersun Yanal'a sordum. Okan Koç etkiler mi?
Bu Rasim beni öldürecek ya.
Abi şunu söyleyeyim. Orada hayır.
Hocaya sor, o da maç yönetti.
Ben ona soracağım.
Bak şimdi.
Hocaya sor. Hocam.
Maçlar öncesi. Dur önce Okan Koç. Okan.
Aktif olursan etkiler. Pasif olursan etkilemez.
Maçlar
Müsaade eder misiniz?
Tövbe yarabbim.
bu ne tövbe yarabbim Okan Koç.
Müsaade eder misiniz? Tıp konuşuyor.
<laughs> Daha ne diyeyim abi?
Bir tıp adamı. Kişiselleştirmeden konuşayım.
Aktif olmayacaksın, pasif olacaksın.
Söyle hocam.
Samet haksız mıyım?
Kişiselleştirmeden konuşayım. Maçtan öncesi abartı olur ama maçtan bir gece önce uyuyarak, abartmadan, aile hayatına uygun, uykunu alarak, bak bunu lütfen sulandırmayın, ben bu konularda hassasımdır.
Ondan bir şey olmaz. Fazla fantezi yapma.
Pek bir zararı olduğunu düşünmüyorum.
Peki aslan. Bak.
Zaten maçtan bir gün önce kampa giriyorsun.
Ben bunun bilimsel cevabını ben Ersun Yanal'a ben bunu sordum.
Evet.
Tamam.
Ama o bir de bu antrenmanı nasıl yapıyor diyor, ona göre antrenmanları şey yapıyor diyor.
Hayır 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 hayır. <laughs> O ayrı.
Ben demiyorum, Aziz Yıldırım diyor.
Doğru, antrenör.
Ya tam Ersun Hoca nerede oynadı da Ersun Hoca'ya soruyorum.
Hayır bak Ersun.
Ha, nerede oynadı?
Hayır hayır hayır.
Antrenörken.
Hayır hayır hayır. Antrenör olarak Metin Korkmaz işte. Sen de vardın. Hatta Çakar'la Ersun'un barışma yemeği.
Tabii. Hı.
Sordum. Dedi ki Rasim dedi. Eğer dedi diyelim dedi çok açık. Futbolcu
Rahatsız olmaya başladı.
Hayır.
çabalamamışsa. Ya bir dakika
Al işte onu diyorum. Bak
Tamam.
bak ha dinle.
söylediğimi söylüyor.
Evet.
Futbolcu çabalamamış. Hatta şu örneği verdi. Bir diyelim bir fahişe gelmiş. Yapmış. Hiçbir şey olmaz dedi. Ama dedi futbolcu maçtan bir gün önce diyelim otelin barına gitmiş. Kızı tavlamak için onu yapmış, bunu yapmış.
Saatler geçmiş.
Heh, saatler geçmiş.
Aktif olmayacaksın işte onu anlatmaya çalışıyorum.
Hayır hayır hayır. O saatlerde çünkü
Alkol almış.
Alkol almış.
seks yok ama kadını tavlamak için her hokkabazlığı yapıyor. Kan akıyor, ereksiyon oluyor, iniyor, bir daha ereksiyon oluyor.
Ay, hadi tamam, kapat kapat hadi.
Hayır. Ersun cevap bu. O çok güzel bir cevap. Gerçekten de öyle. Eğer orada bir çaba varsa kafa şeye gidiyor. Abi biz artık konuşacak bir şey değil. Cinsellik o etkiler dedi. Ve bence doğru. Değil mi bilmiyorum. Yani burada değil.
Hadi başlarım
Alışık olduğum durumlar
Ya
cinselliğinize de
değil.
vallahi.
etkilemeye de hadi.
Okan
Ümit abinin bildiği
Ben
sen Ersun'a
güzeldi.
söyledim.
katılıyorsun.
Ya ben Ersun'a katılmıyorum.
Ersun Yanal.
Ersun Hoca çünkü o profesyonelliği yaşamamış bir insan.
Yani futbol.
Konuşuyor, anlatıyor.
Ersun Hoca'yı sevmiyor Okan belli.
Yani yo benim hocam iki dönem hocalığımı yaptı.